Evet dostlar, selfie tadında videolara devam ediyoruz. Bugün cumartesi sabah takipçilerim beni aradı. Genç genç takipçilerim. Arabaları yolda kalmış. Tabii ki kimi arıyorlar? Los Angeles abilerini. Allah razı olsun hepsinden de. Şimdi sanayiye geldik arkadaşlar. Arabalarını indirdik. Arabalarını yaptırıp artık genç takipçilerimiz yoluna devam ederler. <laughs> Görüşmek üzere. Dostlar, videoları beğenmeyi, paylaşmayı ve takip etmek için abone olmayı unutmayın. Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Deniz Los Angeles Oto Kurtarma. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video hoş geldiniz arkadaşlar. Ankara'da nam salmış durumdayız şu anda. Allah razı olsun takipçilerimden. Esnaflar da artık arıyor. Hani izleyen esnaflar. Bir Air süspansiyon, Duyar Oto Air süspansiyon sağ olsun hani beni yönlendirmiş. Bir eğri arızalı bir araba var. Basık şekilde kalmış. Şimdi demiş ki bunu alsa alsa Erkan alır demişler. Beni aradılar şimdi, işi bana verdiler sağ olsunlar. Şimdi arkadaşlar arabamız Hyundai Accent Air'li, onu almaya doğru yola çıktım. Konum attılar. İşte navigasyon açtım. Bu arada arkadaşlar bugün Türkiye'de ilk korona virüs vakası gözüktü. Aman dikkatli olun. Önleminizi alın. Ellerinizi bol bol sabunla yıkayın. Yakın temaslardan kaçının. Ya önleminizi alın arkadaşlar. Gerçi bizim Türklerin bağışıklık sistemi kuvvetli abi. Dün haberlerde de haritalara baktım. Her taraf kırmızı. Sadece Türk ülkeleri hep beyaz kalmış. İnşallah da hep öyle kalır diyelim. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Yani virüs salgın bir virüs. Salgın bir hastalık. Şimdi gidelim abi. Allah'ın izniyle şu Hyundai'mizi kazasız belasız bir alalım. Sağ olsun eğri patlak olanlar, eğri arızalı olanlar, dip basık olanlar, sıfır araç teslimatlarında hani arıyorlar bizleri. Allah razı olsun hepsinden de. Biz de hani gereken ilgi ve alakayı gösteriyoruz. Zarar vermeden alıyoruz. Takipçilerimize zaten uygun fiyat veriyoruz. <clears throat> Bu arada arkadaşlar bir konuya değinmek istedim. Ulan rampaya da kaçsın mı konur ya. Şimdi bazı arkadaşlar yorumlarda yazıyorlar. Abi işte hani selfie tadında video ne falan gibisine. Şimdi arkadaşlar her takipçimi hani video alamıyorum. Hani böyle atraksiyonlu videoları çekiyorum full. Yani mesela eğri patlaktır, basıktır, işte kazalıdır. Hani alınması zor bir araçtır. Hani farkımız olsun diye zor, hani atraksiyonlu izlemesi bol olan videoları çekiyorum arkadaşlar. Hani diğer takipçilerimi de kırmamak adına hani böyle selfie tadında videolar çekiyorum. Yani 5-10 saniye. Hani onu da introdan önce videonun başına ekliyorum zaten arkadaşlar. Hani devamlı izleyenler, bilenler bilir yani. Şöyle bir de bana bir yapay saç sponsor olacak bir yer var mı ya? Şöyle bir yapay saç yapsak arkadaşlar ya. Bu aralar çok meşhur oldu yapay saç. Bilmiyorum yaptırsam mı, yaptırmasam mı? En çok aklıma takılan şey vardı. Lan gusül abdesti kabul olur mu falan diye. %100 hava ve su geçirme özellikleri varmış onlarda da.
Ektirmek mi mantıklı, o mu mantıklı ama hani geç alan almış, satan satmış bize abi. Orası öyle. Ama tabii bir yapay saç şeyi bulursak sponsoru neden olmasın abi. Bir deneriz yani. Şimdi gidelim Hyundai'mizi bir alalım abi. Kardeş kusura bakma ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam başkan. Lastikleri de yiyor mu?
Şu anda mı?
Yani ileri geri hareket ettirsek.
Vallahi bilmiyorum ki ya. Sağ sol yapmıyor da.
Sağ sol yapmaz da. Şimdi başkan şunları bir aramamız lazım ya. Şunu arasak yeter ya. Senin arabayı da biraz geriye çekeriz. Reis.
Vallahi abi hep o kusura bakmalar yüzünden kaza yapıyoruz ama biliyorsun değil mi?
17 yıl yaptım bu işi. Eyvallah. Başkan gel gel gel. Yavaş dur. Gelme gelme dur. Hafiften bir sürtme sesi geldi başkan. Sürttü sürttü gel. Sen aşağı in de şu arabanın sahibini şey yapmamız lazım yalnız ya. Onu bulmamız lazım da. Nasıl bulacağız? Üstünde şey de yok ya. Telefon da yok.
Şöyle çıkabilir misin?
Şimdi sen çalıştırırsan belki patinaj çekebilir şey olarak. Üstüne çıkarken de.
Çalıştırayım mı?
Yok yok dur. Şu montu bir çıkartayım da rahat rahat. Araba boşta değil mi?
Yok abi.
El freni inik.
İnik.
Tamam.
Ha, önüne önüne dayı. Sana zahmet bir diğer tarafa da dayım, hakkını helal et ya. Başkan çek el frenini. Tamam. El freni çektin değil mi? Başkan takozları al sen.
Başkan, şimdi arabayı vitese tak sen. Arabayı vitese tak. Otur üstüne veya. El freni indirme, bekle. El freni indirme. He, onunla uğraşıyorum ya. Sen ne yaptın kardeşim? He, iyi. Nasıl işlerin güçlerin? <clears throat> Aynen ya, daha benim de ikinci. Daha benim de ikinci. Öyle kardeşim. He, eyvallah kardeşim. Ben de zaten İVD'ye geliyorum. İstersen bekle. Arabayı aldım şu an üstüme. Şeydeyim, Hacı Batıkent'teyim. He, olur kardeşim, gelince arayayım ben seni, tamam. Hadi görüşürüz Mustafa'm. Hadi Allah'a emanet. Tamam.
Gerek yok ki el freni. Dört teker de boşta şu an. Şimdi bağlamazsam direkt kasayı yatırdığım anda öne gider çarpar.
Nereye çarpar?
Öne çarpar.
Vallahi mı?
Şimdi dört teker boşta senin.
He.
Ben sizi takip ediyorum abi.
Eyvallah kardeşim.
Güveniyorum da zaten.
Öyle mi? Eyvallah, sağ olasın. İsmin ne?
Çınar abi. Çınar.
La gel la şöyle yanaş la.
Çınar.
Çınar. Tamam, teşekkür ederim Çınar.
Tamam,
Bak video kayıtta.
merhaba.
Teşekkür ederim Çınar'cığım. Hadi görüşürüz.
Altına falan bir şey olmamıştır değil mi abi ya?
Yok canım, altı değmedi ki yere hiç.
Ay aman.
Yerden yükselttim baksana. Bassam bu yolda gider.
Evet abi.
Senin şu an dört tekerinde boşta.
Buraya nasıl indireceğiz?
İndirmesi kolay. Alması zor.
Amına koyayım ne akla hizmet şunu yapmışlar ya. Yapmışlar tam akıllı yapmamışlar be pezevenk.
Sen 2 gün önce mi aldın bu arabayı?
2 gün oldu alalı ya.
He. Arkadaşlar Ümit kardeşimizin arabasını aldık. Sağ salim, kazasız belasız. Şimdi indireceğiz. Eğirleri söktürecekmiş herhalde. Söktüreceksin değil mi başkan?
Bir bakalım da abi.
Bakacaksın. <laughs> Ondan sonra söktüreceksin.
Söktüreceğiz ya. İnşallah.
Gel şöyle biraz hani bir tadını alsaydın.
Daha tadını alamadık da.
Tadını alamadın değil mi?
Yoksa normalde ben yani bugün bir amortisörcülere gelecektim.
Şöyle bir hevesin geçsin.
Fikir alacaktım da. Belli olmaz ya, belki ufak bir sorundur. Hemen çözülür.
Dediği gibi belki hani bir sigortalı iş olabilir ya.
Ya çünkü aradığım kişiler hep genelde sigortadan aratmış olabilir dedi.
Evet. Her şey olabilir başkan.
Şimdi ustasına götürünce anlayacak ne olduğunu.
Mustafa az daha geleyim değil mi la?
Mustafa tam şu kanala ortalayacağım da. O zaman ta buraya kadar geleyim, kasayı şöyle uzatayım. Mustafa bir şuraya kadar gelince sen bana bir şey de, tamam mı? Bir de Mustafa şöyle şu benim şu çeki demiri var ya. Dur bakayım biraz daha bu tarafa geleceğim. Değil mi? Tam ortalamam lazım. Bismillah.
Yürü abi yürü. İyi abi iyi. Az daha git abi. Biraz daha git. Tamam. Biraz daha gidebilirsin, az daha git. Yok birden kalkıyor ya abi kasa şimdi. Az daha git abi, 10 santim daha git. Alayım mı?
Al. Tamam. Onu Mustafa yan çevir hacı gel. Ha kaymasın, şöyle yan çevir de.
Anladım, çevireceğim abi.
Ha tamam bırak. Ben şimdi kasayı çekeyim abi. Kamerayı düz tut hacı. Şöyle tekeri göster.
Hazır abi. Hı?
Kamerayı tekeri göster diyorum lan. Ha. Tamam. Tamam. Evet dostlar, videomuzun sonuna geldik. Hyundai Accent'imizi zarar vermeden <laughs> aldık, indirdik.
Yemeğe attık değil mi abi?
Sıkıntı yok yani, zarar vermeden tertemiz aldık, tertemiz teslim ettik değil mi Mustafa?
Aynen abi.
Mustafa da benim çekici arkadaşım arkadaşlar. O da çekicilik yapıyor. O da dedi abi gel dedi, İvedik'teyim dedi, bir yemek yiyelim dedi. Şimdi Hyundai'mizi indirdik, şöyle bir yemek yiyelim dedik.
Tamam abi.
Tamam Mustafa.
Aynen abi.
Videoları beğenip paylaşmayı unutmayın dostlar. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.